Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride bir dakikanın altında bir sürede size Revit ile ilgili kısa ipuçları vermeye çalışacağım. Bugün ilk ipucumuz Revit'in rengini değiştirmek. Bunun için hemen böyle File'ın altında Options'a geliyorum. Options'ta hemen Graphics seçeneğinin altında Colors'ı görüyorum. Bu Colors'la beraber buradaki tüm seçenekler Revit'in içerisindeki renkleri değiştirmeme sağlıyor. Öncelikli olarak background, yani buradaki arka planı değiştirelim. Mesela AutoCAD gibi çalışmak istiyoruz. Arka planı siyah yaparsam ve OK deyip tıklarsam gördüğünüz üzere arka plan siyah oldu ve yapacağım her bir düzenleme, mesela Annotate kısmından Detail Line alalım. Her bir yapacağım uygulama gördüğünüz gibi beyaz çizgilerle oluşacak. Mesela burada da seçim yapacağım. Gördüğünüz gibi mesela öncelikli olarak üzerine geldiğim zaman açık mavi, seçtiğim zaman da koyu bir mavi oluyor. Mesela onu da hemen değiştirebiliriz. Yine Options kısmından geliyorum. Graphics'e geliyorum. Buradaki tüm seçenekler onlara e, bağlı zaten. Gördüğünüz gibi mesela Selection seçim aracımı rengini ben şöyle pembe yaptım mesela. OK dedim. Ve gördüğünüz gibi seçtiğim zaman artık o pembe oluyor. Evet, bugünkü ipucumuz bu kadar. Eğer hoşunuza gittiyse beğeni atarak ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.